Merhabalar arkadaşlar, Organik Kimya Kampı tüm hızıyla devam ediyor. Sırada organik bileşikler var. Organik bileşikleri tanıyacağız arkadaşlar. Önce hidrokarbonlar diyeceğiz. Alkan, alken, alkin ve aromatik hidrokarbonları tanıyacağız. Daha sonradan da fonksiyonel gruplar diyeceğiz. Orada da alkol, eter, aldehit, keton, asit ve ester kısmını tanıyacağız. Hemen başlıyorum hidrokarbonlarla. Yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunduran organik bileşiklere hidrokarbon denir. Sadece karbon hidrojen olacak arkadaşlar. Başka bir elementimiz olmayacak. İşte CH4 metan, C2H6 etan, C2H2 etin, C6H6 benzer şekilde. Ben şu an özel isimlerini söylüyorum ama IUPAC isimlerini söylüyorum ama bunları zaten ne yapacağız? Tümünü öğreneceğiz. Organik bileşiklerde karbon ve hidrojen atomlarının yanı sıra oksijen, azot, kükürt, flor, klor, brom gibi atomlar da bulunabilir. Yapısında bu atomlardan en az birini bulunduran organik bileşikler ise hetero atomlu bileşik denir. Mesela gördüğünüz gibi formik asitte karbon hidrojen dışında oksijen var. Aynı şekilde metil alkolde de oksijen var. Metil aminde de var. Metanalde de var arkadaşlar. Oksijen var ekstra. Burada da metil aminde de azot var gördüğünüz gibi. Yani üçüncü bir element girerse karbon hidrojen dışında bu bir hetero atomlu bileşik denir. Şimdi hidrokarbonlar arkadaşlar şöyle neler göreceğimizi bir şablon halinde görelim. Hidrokarbonları ikiye ayıracağız. Alifatik hidrokarbonlar bir de aromatik hidrokarbonlar olarak ikiye ayıracağız. Alifatik hidrokarbonlar kendi içinde ikiye ayrılacak arkadaşlar. Doymuş alifatik hidrokarbonlar ve doymamış alifatik hidrokarbonlar. Doymuş alifatik hidrokarbonlara biz alkan diyeceğiz. Doymamış olanlar da alken ve alkin olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Şimdi alifatik düz zincir, dallanmış, halkalı hepsine genel bir isimdir arkadaşlar. Alifatik hepsini barındırıyor. Bunları da söylemiş olalım. Aromatik olanlarsa benzen ve türevler olarak karşımıza çıkacak. Benzen ve benzenden türeyen gruplar şeklinde onları ne yapacağız? Aromatik hidrokarbonlar bölümünde inceleyeceğiz. Yapısında benzen halkası bulundurmayan hidrokarbonlar alifatik, molekül yapısında benzen halkası bulunduran hidrokarbonu da aromatik olarak sınıflandıracağımızı söylemiş. Şimdi alifatik hidrokarbonlara örnek vermiş arkadaşlar. Alifatik hidrokarbonlara düz zincirlere vermiş. Mesela bakın dallanmış yapıya vermiş, halkalı yapı. Bunların hepsi alifatik hidrokarbondur. Yapısında sadece hidrojen ve karbon içeriyor. Bir de düz zincir, dallanmış halkalının hepsine bir de alifatik. Hatta halkalılara arkadaşlar bir de şöyle bir isim var. Duyar mısınız bilemiyorum. Bazen kullanan yayınlar gördüm ben. Alisiklik deniyor. Halkalı yapılara alisiklik yapılar deniyor. Böyle bir ismi de var. Belki karşınıza çıkar diye söylemiş olayım. Aromatik hidrokarbonlarda benzen arkadaşlar bu yapıdır. Ya da benzene bağlı olan gruplarla arkadaşlar türeyen gruplar, işte toluen, naftalin gibi yapılar. Bunları şu anda isimlerini söylüyoruz ama bunların hepsi arkadaşlar konu anlatımında geçecek zaten.
Yapısında pi bağı bulundurmayan hidrokarbonlara doymuş hidrokarbon. Bir de ne yaptık yukarıda, nasıl ayırmıştık? Alifatikleri doymuş, doymamış. Buradaki doymuşluğun doymamışlığın nedeni ne? Onu anlatmış. Demiş ki eğer yapısında pi bağı yoksa bu hidrokarbonlar doymuş hidrokarbon. Yani karbon aslında burada sp3 hibritleşmesi yapacak arkadaşlar. Yapısında pi bağı bulunduran hidrokarbonlar ise doymamış hidrokarbon. Yani sp2 ve sp hibritleşmesi yaparsa o zaman doymamış olacak. Doymuş olursa alkan diyeceğiz. Doymamış olursa alken ya da alkin diyeceğiz. Bunları nasıl ayırt edeceğimizi zaten göreceğiz arkadaşlar. Şimdi alkanlar başlıyoruz. Özel ismiyle parafinler. Parafin reaksiyona girmeye, tepkimeye girme istekleri az olduğundan Latince etkinliği az denmek. Buradan geliyor ismi. Şimdi genel formül arkadaşlar, karbonla hidrojenden oluştuğunu biliyoruz alkanın. Çünkü bir hidrokarbon ama karbonla hidrojen arasında nasıl bir oran var? Onu belirleyen neresi arkadaşlar? CN H2N artı 2, yani karbon sayısının iki katının iki fazlası hidrojen sayısıysa bu bir alkandır. Doymuş hidrokarbonlardır arkadaşlar. Apolarda suda çözülmezler. Şimdiden söyleyeyim, alkan, alken, alkin ve aromatik hidrokarbonların tamamı karbon ve hidrojenden oluştuğu için nedir? Apolardır. Apolar olduğu için de suda çözülmez arkadaşlar. Karbon atomları arasında tekli bağlar bulunmaktadır. Yani biz yapıyı, açık yapıyı verdiği zaman, bize yapı formülü verdiği zaman karbon atomları bu şekilde tekli bağlarla bağlanıyorsa o zaman bilin ki arkadaşlar nedir? Bu bir alkan yapısıdır. Çünkü nedir? Tekli bağlar sp3 hibritleşmesi alkana özgüdür. Düz zincir dallanmış, yani tüm karbonlar böyle olacak tabii ki. Düz zincir dallanmış ya da halkalı olabilir arkadaşlar alkanlarımız. VSEPR gösterimi, yani mesela işte bir alkan alalım şöyle. İki karbonlu bir alkan yaptım mesela şu anda arkadaşlar. İstediğiniz karbona bakabilirsiniz. Nedir? Merkez atom karbon 4 tane grup bağlanmıştır. İşte bir bu tarafa doğru, bir yukarı, bir aşağı, bir de sağ tarafa doğru. Nedir? O yüzden AX4'tür. Geometrisi sp3 hibritleşmesi yapacak. O yüzden düzgün dört yüzlü geometriye sahip. Yaklaşık bağ açısı nedir? 109,5 derecedir diyoruz. Ancak halkalı alkanlarda, yani sikloalkan diyeceğiz buna. Bunlarda da genel formül, alkan genel formülünden arkadaşlar 2 hidrojen eksiktir. Ben bir tane mesela örnek vereyim. En küçük sikloalkanı vereyim. Siklopropan, karbon, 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 karbonlara ikişer tane hidrojen bağladım arkadaşlar. Genel formülden dolayı C3H6 oldu mesela. Yani normalde bu bir düz zincirli alkan olsaydı C3H8 olacak. İşte 1, 2, 3 karbonu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane hidrojen bağlayabilecektim. Ama halkalı olunca 2 hidrojen ne yapıyorum arkadaşlar? Halka oluştururken harcadığım için. O yüzden genel formülleri sikloalkanların genel formülden 2 hidrojen eksiktir. Yine sikloalkanları da tanıyacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim adlandırmaya. Adlandırma çok önemlidir. Özellikle alkan adlandırması çok önemlidir. Çünkü biz tüm arkadaşlar organik bileşiklerin adlandırmasını alkan adlandırmasının ana mantığından türeteceğiz. O yüzden buradaki adlandırmayı çok iyi öğrenmemiz lazım.
Şimdi organik bileşiğin adlandırmasında yani herkes kafasına göre bir isimlendirme sistemi geliştirmiş zamanında ve bundan dolayı da bir karmaşa olmuş dünyada. Bunu çözebilmek için Uluslararası Kimya Birliği, Uluslararası Kuramsal ve Uygulama Kimya Birliği IUPAC arkadaşlar ne yapmış? Kurallar geliştirmiş. Biz de şu anda sorularda işte IUPAC'a göre ismi nedir, sistematik ismi nedir şeklindeki sorularda bu kuralları uygulayacağız arkadaşlar. Tabii ki yine özel isimlerden bazılarını da kullanıyoruz hala. Onları da konu içinde zaten göreceğiz. Şimdi arkadaşlar genel formül CN H2N artı 2. N yerine 1 gelip 20'ye kadar arkadaşlar yazmışım. Birden arkadaşlar başlıyoruz. N yerine 1 gelirse formül CH4 olur. Metan. 2 gelirse C2H6 etan. 3 gelirse C3H8 propan. 4 gelirse C4H10. Bakın N yerine sayıları yazıyorum. Formüller çıkıyor karşıma. Metan, etan, propan, bütan şeklinde. Buraya kadar nedir? Özel ismi var gibi. 5'ten itibaren Latince sayıları aslında N2 geliyor. Bakın mesela 5 nedir Latince'de? Penta, 6 hexa, hepta, okta, nona, deka diye gidiyor değil mi? Bakın 5 karbonlu alkanımız pentan, hekzan, heptan, oktan, nonan, dekan şeklinde ne yapıyor gidiyor. 11 andekan, 12 dodekan arkadaşlar. 13'ten sonra yine bir sistematik var. Bakın tridekan, tetradekan, pentadekan, hexadekan, heptadekan, oktadekan, nonadekan ve en son sanki bir Japon'a bağlanıyor. Eikosan şeklinde ne yapıyor arkadaşlar? Bitiyor. Ya 20'ye kadar bilmek zorundayız arkadaşlar. Yani kazanımlarda geçiyor ama ÖSYM 10'un üzerinde yani 10 karbondan daha büyük karbonlu soru sormadı. Ondan dolayı da hani ilk 10 çok daha önemli burada arkadaşlar bizim için. Metan, etan, propan, bütan, pentan, hekzan, heptan, oktan, nonan, dekan arkadaşlar. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Bunu ezberlememiz lazım arkadaşlar. Çünkü ben mesela bundan sonra alkenleri anlatırken propan diyoruz ya 3 karbonlu. Alkenlerde ek işte propen diyeceğiz. Alkinlerde propin diyeceğiz. Alkollerde propanol diyeceğiz. İşte aldehitlerde propanal diyeceğiz. Ketonlarda propanon diyeceğiz. Karboksilik asitte propanoik asit diyeceğiz. Yani ne yapacağız? Hep eklerle ne yapacağız? Alkandan türeteceğiz arkadaşlar. O yüzden alkanların isimleri çok önemlidir. Buradan diğer organik bileşikleri ne yapacağız? Türeterek öğreneceğiz. Peki geçiyoruz o zaman hemen. Şimdi kurallarımız şunlar arkadaşlar. Mesela tabii düz zincir verdiği zaman işimiz kolay. Direkt yukarıdaki isimleri söyle. 5 karbonlu düz zincir, pentan, 6 karbonlu düz zincir, hekzan, 7 karbonlu heptan şeklinde. Ama bazen dallanmış yapılar verebilir ki biz zaten burada bunları öğreneceğiz, bu kuralları. Şimdi böyle bir şeyde arkadaşlar en uzun karbon zinciri seçeceğiz. Yani birbirine bağlı karbonlardan yan yana en uzun ne kadar bir zincir yapabiliriz? Buna ana zincir diyeceğiz. Ana zincir dışında kalan gruplara dallanma diyeceğiz arkadaşlar. Mesela şöyle 1, 2, 3, 4. Şuradan bir karbon bağlısı, buradan bir karbon. Şöyle gitsin mesela. Bakın böyle bir yapı mesela. Şimdi burada böyle renkle değiştireyim. Burada en uzun karbon zincirimizi mesela şurası alabilirsiniz arkadaşlar. Düz zincir alınabilir. Böyle bir, değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu bir yapı. Bu ana zincir. Ana zincir dışında kalan yapılarsa dal. 1, 2, 3, 4 tane dal var arkadaşlar. Karbonlu dal var.
Dallanmalara en küçük numara gelecek şekilde zincirdeki karbon atomunu numaralandırır. Şimdi bakıyorum soldan başlasam 1, 2, 3, soldan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karbonları zincirdeki ana zincirdeki karbonu numara verdim. Numara verdikten sonra arkadaşlar ne oldu? Şu anda dallarımız 3'te 2 tane dalımız var. 5'te de 2 tane dal. 3, 3, 5, 5. Peki ben zincirin diğer ucundan numaralandırma yapsam sağ taraftaki karbona 1 desem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sefer dallar nerede oldu? 2'de, 2'de, 4'te, 4'te. Arkadaşlar 2, 2, 4, 4, 3, 3, 5, 5'e göre daha küçük numaralar. Yani burada daha küçük numara olduğundan dolayı biz ne yapacağız? Yeşil renkle yazmış olduğum arkadaşlar taraftan numaralandırma yapmaya başlayacağız. Yani küçük numara gelme olayı bu işte arkadaşlar. Doğrusu numaralandırmanın yeşil renk. Dallanmanın bağlı olduğu karbon atomunun numarası yazılır ve araya çizgi konur. Çizgiden sonra da dallanmanın adı belirtilir. Yani şimdi şöyle, burada tabii aynı gruplar bağlandığı için virgülle ayıracağım. O da kural olarak gelecektir zaten. Ben şimdiden söyleyeyim. Şöyle yapacağız yani. Diyor ki 2'de, 2'de, 4'te ve 4'te aynı gruplar var. Bu gruplar arkadaşlar şöyle ben hidrojenlerini yazmadım tabii. CH3 bunlar. CH3 nedir? Hemen altta söyleyecektir zaten CH3'ün ne olduğunu. Alkildir arkadaşlar CH3. Metandan bir hidrojen çıkmış halidir. Metil diye okunur. O yüzden 2'de, 2'de, 4'te, 4'te metiller var. Kaç tane metil var? 4 tane tetrametil. Tetrametil. Ana zincire karşılık gelen nedir? Alkanın ismini söyleyeceğiz. Ana zincirimiz kaç karbonluydu? 6 karbonlu alkanımız hegzan şeklinde ne yapacağız? Bitireceğiz. Yani tabii ben şu anda bir tane örnek yaptım. Bunları çoğaltacağız arkadaşlar. Sadece kuralların nasıl işletildiğini anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dallanmanın isimleri var. Dallanmalardan eğer klor bağlanmışsa arkadaşlar klor ya da kloro. Brom grubu bağlanmışsa bunlar da daldır. Brom ya da bromo. İşte NH2 bağlanmışsa amino, NO2 nitro diye geçiyor. Bir de en çok karşımıza çıkacak olan dallar arkadaşlar alkil. Nedir alkil? Alkanlardan bir hidrojen çıkmasıyla kalan gruba alkil deniyor arkadaşlar. Mesela metan alkanımız, bir hidrojeni kopardık metil. Etan bir hidrojeni kopardık etil C2H5. Propan bir hidrojen kopardık propil. Şimdi burada bir hidrojeni koparınca ne yapacak bu propil? Bir bağ yapabilecek kapasiteye sahip olacak. Gidecek bir yere bağlanacak. Bir ne yapacak? Dal olabilir arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Bazen bağlandığı yerde zincir uzatabiliyor. Zincir uzattığı zaman da biz en uzun zincir olarak alacağız. İşte karbon sayısının artmasının böyle bir riski var yalnız. İşte yani zincir uzatabilir. İşte C4H10 bütan bütil oldu. Bir tane hidrojen kopardık. Pentan bir hidrojen kopardık. Pentil oldu. Şimdi tabii ki genelde metil grupları ve etil gruplarında çok sıkıntı çıkmıyor ama işte propildir, bütildir, pentildir. Bunlar da bağlanma zinciri uzatabiliyor. Aynı zamanda bunlar farklı karbonlardan bağlanıyor. Ben şu anda mesela propil derken normal bir şeyi kastettim. Uçtan mesela 3 karbonlu bir yapı, propan yapısı. İşte gidiyor şuradaki işte uçtaki hidrojen kopuyor. Ya da işte 4 karbonlu bir Bütan yapısındaki en uçtaki hidrojene bağlı, karbona bağlı hidrojen kopuyor arkadaşlar. Şimdi böyle olunca sıkıntımız yok. Ama ya bu uçtan değil de mesela içerideki karbonlardan birinden kopsa, mesela şuradan kopsa hidrojen uçtan değil de içeriden kopsa. Ya da bu 4 karbonlu yapı böyle değil de yine 4 karbon yapıyorum. Gittim mesela şuradan kopardım. Karbona bağlı hidrojeni kopardım. Yani hem dallanmış yaptım hem de içeriden kopardım. Ya da hem dallanmış yaptım, hem dallanmış yaptım, hem de uçtan kopardım hidrojeni. O zaman arkadaşlar isimler değişiyor işte. O yüzden bu bölüm arkadaşlar biraz zorlanacağımız bir bölüm olabilir ama önemli bir bölümdür arkadaşlar. Lütfen bu bölüme dikkat ediniz. Şimdi mesela propil C3H7 yapısı. Propandan bir hidrojen çıktı, propil dedik. Ama şimdi düz zincirden hidrojen çıkmasıyla ortadaki karbondan çıkmasında arkadaşlar hidrojenin farklı bir ismi oluyor. Eğer propandan propan yapısı şu bakın. CH3, CH2, CH. Bu propan arkadaşlar. Bu propan. Propandan geldim ben hidrojeni kopardım. Nerede hidrojeni kopardım? Sondaki hidrojenden bir tanesini kopardım. Burayı CH2 yaptım mesela. CH2. O zaman ismi diyor ki düz zincirden kopartırsan normal propil. Ama gidip de diyor ortadaki karbondan kopartırsan ki burada sadece propile özgü bir durumdur bu arkadaşlar. Ortadan kopartırsan izopropil ya da buna sekonder propil de diyebiliriz. Sekonder propil diyebiliriz. Peki devam edelim. 4 karbonda bu durum ne oluyor? 4 karbonda yine düz zincirden bütanı yazdım. Düz zincir. Gittin ne yaptın? Uçtan kopardın. Bu normal bütil. N bütil. Eğer 4 karbonu yazdın. Düz zincir şeklinde yazdın. Gittin içerideki bir karbondan kopartırsan bu bir sekonder bütil. Düz zincir içten kopması sekonder. Geldin 4 karbonu yazdın ama ikinci karbona bir metil dalı yaptın. Tamam mı? İkinci karbon 1, 2, 3. İkinci karbona metil dalı yaptın. Bu yapının arkadaşlar ismi ikinci karbonda bir tane metil olsa izobütil göreceğiz özel adlandırma kısmında. İzobütil diyoruz. Eğer 4 karbon yaptın ve hidrojeni kopardığın karbonda, bakın hidrojeni kopardığınız karbonda arkadaşlar 1, 2, 3 tane radikal grup varsa, 3 tane karbonlu grup varsa bu bir tersiyer yapıdır. O zaman ismi tersiyer bütil oluyor. Peki bir de 5'li göreceğiz galiba. Ona da bakalım. Evet, C5 nedir? H11. Eğer şurası CH2, ben çıkmamış kağıt kıvrılmış arkadaşlar taratırken. CH3, CH2, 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 CH2 uçtan kopardım. Normal pentil. İkinci karbonda metil dalı yaptım. İzopentil. Toplam 5 karbonlu bu arada. Düz zincir içeriden kopardım. Sekonder pentil. Şimdi burada ekstra bir durum çıkıyor. 1, 2, 3. İkinci karbonda 2 tane metil dalı yaptım. Bunun ismi neo arkadaşlar. Mesela bir tane metil dalı yapınca izo oluyordu. İki tane metil dalı olunca ne oluyor? 5 karbon neopentil. Hidrojeni kopardığım karbona bağlı 1, 2, 3 tane radikal grup var. 3 tane karbonlu grup var arkadaşlar. O zaman bu bir tersiyer yapıdır. 5 karbonlu için tersiyer pentil.
Bir de arkadaşlar sikloalkanlarımız var. Sikloalkanları da göreceğiz ama şimdiden alkil olduğu için alkil başlığı orada anlatmışım. Yani işte normalde üçgen yaptığım zaman bu siklopropan olacak. Bir hidrojen kopartınız siklopropan. İşte 4 karbonlu yapımız siklobütan, bir hidrojen kopartınız siklobutil. 6 karbonlu alkanımız siklohekzan, bir hidrojen kopartısı, köşelerde karbonlar var ve bu karbonlara bağlı ikişer tane hidrojen var aslında hepsinde. Bu herhangi bir karbondan bir tanesini hidrojeni kopardığınız sikloheksil olduğunu söylemiş. Kurallar devam ediyor. Dallanmalar alfabetik sıraya göre belirtilir diyor arkadaşlar. Yani mesela işte iki tane grup var. 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. İşte nerede olsun? Şöyle 6 yapalım. Burada işte brom olsun. Burada da arkadaşlar metil grubu bağlı olsun. Şimdi siz mesela numaralandınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dediniz. Yani en küçük numaralar gelsin diye dallara. Ama yazarken önce 2'de metil var, 3'te brom var ya arkadaşlar. 2 metil 3 brom demeyeceksiniz. 3 brom, 3 brom, 2 metil diyeceksiniz. Yani burada önemli olan arkadaşlar alfabetik sıradır. Numaraya bakmıyoruz yani, buna dikkat edin. Dallanmalar alfabetik sıraya göre belirtilir. Aynı cins dallanma sayısı birden fazlaysa Latince di, tri, tetra gibi, biraz önce ben ilk örnekte yaptığım gibi şurası 2, 2, 4, 4 tetra metil değil mi? Bak aynı dal olunca ne oldu? 4 tane aynı dal koydum hatta ben tetra metil dedim mesela. En uzun karbon zincirine karşılık gelen alkanın ismi yazılır. İşte alkanımız kimdi? Hegzandı mesela, ilk verdiğim örnekte 6 karbonlu bitirdik. Evet, o zaman arkadaşlar uygulama vakti. Hemen başlayalım uygulamaya. Şimdi en uzun karbon zinciri zaten düz zincir. O yüzden bu arkadaşlar 5 karbonlu için pentan. Ama tabii ki şöyle yapayım. Normal pentan, N pentan diyorum buna. Çünkü düz zincirlere böyle bir ismi var. En uzun karbon zincirini seçtim. 4 karbon. Bakın şöyle bir zincir de seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sileyim. Bu da aynı şekilde 4 karbonlu, fark etmez. Böyle bir zincir de seçilebilir. Bu da seçilebilir. Fark etmez. 4 karbonlu bir zincir seçtik sonuçta. Bu da 4 karbon. Hatta böyle yapalım. 4 karbonlu bu zinciri seçmiş olalım. 1, 2, 2'de dal var. 3'te dal var. Şunlar yuvarlak için aldıklarım dal. Sağdan başlasınız. 2'de yine 3'te dal. Yani sağdan da soldan da fark etmiyor. İkinci ve üçüncü karbonda dal var. Hangi dallar var? Metil dalları. Aynı gruplar virgülle ayırdım. 2, 3 dedim. Çizgimi çektim. Dimetil dedim. İki tane metil olduğu için. Ana zincir 4 karbonlu olduğu için şöyle 1, 2, 3, 4 numaralandırmayı da göstereyim. 4 karbonlu olduğu için ana zincir 4 karbonlu alkanın ismini yazdım. Bir tane de bitirdim. En uzun karbon zincirini seçtim. Şimdi dikkat. Soldan başlasam 1, 2, 3, 4, 5. Sağdan başlasam dallar şu anda 2'de ve 4'te. Sağdan başlasam 1, 2, 3, 4, 5. İkisi de arkadaşlar eşit uzaklıkta. Yani soldan da sağdan da dallar 2 ve 4'te. Şimdi böyle durumlarda ne devreye giriyor? Alfabetik sıra giriyor arkadaşlar. Yani brom mu öncelikli yoksa metil mi? Alfabede brom. O zaman broma küçük numara gelsin diye sağ taraftan numaralandırma doğru. Diğer soldan numaralandırmam yanlış. O zaman diyeceğim ki 2 brom ya da bromo, 4 metil. Ana zincirimiz 5 karbonlu olduğu için pentan olarak bitiriyoruz. Evet, şimdi burada dikkat ediyoruz. Neden dikkat ediyoruz biliyorsunuz? Bakın şurada böyle düz zinciri seçmişiz. Yani 4 karbonlu bir zincir değil. Bakın 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle bir zincirimiz var. Gördüğünüz gibi daha uzun bir zincir burası. 3, 4, 5, 6, 7 karbonlu bir zincir arkadaşlar. Şuralar dal oldu. Hangi taraftan başlayayım? Soldan başlasam 3, 4, 4'te dal olacak. 1 ve 5'te. Soldan başlasam 4 ve 5'te dal var. Sağdan başlasam 2, 3, 4. 3 ve 4'te dal var. Sağdan başladığım zaman buraya 1 dedim. Burası 2 oldu. Burası 3, 4, 5, 6, 7. Şu anda o zaman arkadaşlar şu üstünü çizdim. Diğer taraftan başladım. Bunlar yanlış oldu. Çünkü daha küçük dal geldi. Sağdan başladığım zaman. O zaman ne geldi? 3'e ve 4'e metil grupları geldi arkadaşlar. 3, 4 dimetil, 3, 4 dimetil. 7 karbonlu olduğu için yapımız heptan diyoruz. Heptan olarak bitiriyoruz. Peki devam edelim adlandırmaya arkadaşlar. Şimdi şöyle bir adlandırmaz. Burada da birinci karbonu metil dalı olmaz arkadaşlar. Zincir uzatır, onu söyleyelim. En uzun zincirimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu. Hangi taraftan başlayacağım? Soldan başlasam 1, 2, 3'te dal var. 4'te dal var. 4'te 2 tane dal var. 3, 4, 4. Sağdan başlasam 1, 2, 3'te dal var. 3'te 2 tane dal var. 3, 3, 4. Şimdi bak 3, 4, 4, 3, 3, 4. 3, 3, 4 daha küçük oluyor. Toplamlarını düşünün arkadaşlar. O yüzden sağ taraftan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ne grubu aldı? NH2, amino, klor, metil. Alfabetik sıraya göre önce aminoyu belirteceğim. 4 amino diyeceğim. Klor K harfi kabul ediliyor arkadaşlar. Türkçe karakter. 3 klor, 3 metil. Ana zincir 6 karbon olduğu için hegzan olarak ne yapacağız? Bitireceğiz arkadaşlar. Peki F şıkkına bakalım. En uzun karbon zincirini seçelim. Herhalde şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karbonlu bir zincir gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu aldım. Daha uzun bir zincir yok. Şöyle sağa doğru da kayabilirdik. En son hani aşağı doğru gittim ya, sağa doğru da kayabilirdik. Fark etmez, eşit oluyor zaten. Şurası yuvarlak için aldığım yerler dal, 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 dal. Ne taraftan başlayacağım? Şimdi soldan başlasam 2'de dal var. 2, 3'te dal var. 4'te dal var. 5, 6, 7'de dal var. Sağdan başlasam 2'de dal var. 3, 4, 5'te dal var. 6'da var, 7'de var. 2, 3, 4, 7, 2, 5, 6, 7. Yani o zaman soldan başlamam mantıklı. Soldakiler daha küçük numara geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi dalların isimlerine bakalım arkadaşlar. Elimizde iki tane ne var? Etil var. C2H5 grupları var. İki tane de metil grubu var. Etiller daha öncelikli. O zaman diyeceğim ki 3, 4 dietil. 3, 4 dietil. 2, 7, 2, 7 dimetil.
2, 7 dimetil. Ana zincir 8 karbonlu olduğu için oktan olarak ne yapacağım? İsimlendirmeyi bitireceğim. Şimdi hemen bu da iskelet formülü diye geçiyor arkadaşlar. İskelet formüllerinde şöyle yapıyoruz. Köşelerde uçlarda karbon var demek. Şöyle karbonları açığa çıkartalım. En uzun zinciri seçeceğiz arkadaşlar. En uzun zinciri şöyle rengini de değiştireyim. Şöyle bakın alabiliriz bu zinciri, değil mi? Kaç karbonlu? 3, 6 karbonlu. Soldan başlasam 3. karbon şurası dal, metil dalı. Sağdan başlasam 1, 2, 3, 4 de olacak. Soldan başlamam o zaman daha küçük numara gelmesini sağlayacak dalımıza. O zaman ne diyeceğim? 3 metil diyeceğim arkadaşlar. 6 karbonlu olduğu için hegzan olarak bitireceğim. 3 metil hegzan. Yine bir iskelet formülü. Karbon, karbon. Şu karbonları bir açığa çıkartalım arkadaşlar. Karbon, karbon. MEB kitabında iskelet formülleri yok arkadaşlar. Eskiden konulmuştu. Ben de soru bankalarında falan oldu diye birkaç tane böyle koydum ben de. Şimdi en uzun zinciri düz zincir seçebiliriz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karbonlu bir zincir gördüğünüz gibi. Şöyle aldım. Şimdi dalları şöyle yuvarlak çizelim. 1, 2, 3 tane dalımız var. Gördüğünüz gibi ne taraftan başlayacağımız aslında belli. Çünkü sağ tarafa dallar daha yoğunluklu olduğu gözüküyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'e numaralandırdım. Şimdi grupların isimlerine bakın. Bu zaten brom kendini gösteriyor. NO2 nitro. Şu kim arkadaşlar? Önemli olan bu arkadaşlar. Diğer 3 karbonlu olan yapı. Bu arkadaşlar 3 karbonlu eğer uçtan bağlansaydı o zaman normal propil olurdu ama ortadan bağlanınca izopropil oluyor bu. İzopropil. İzopropil. Peki izopropil I harfiyle başlıyor. Brom BR ile B harfiyle başlıyor. Nitro N ile başlıyor. O zaman önce bromu söyleyeceğim. 2 brom. Sonra izopropili söyleyeceğim. 5 izopropil. 3 nitro. Ana zincir 8 karbon olduğu için oktan olacak arkadaşlar. Peki burada bir de böyle bir yazım şekli var. Bunları da görelim hemen. Adlandırmada bir ne yapalım arkadaşlar? Dersimizi bitirelim mi? Yok, şu kuralları da söyleriz. O zaman biraz uzun bir ders olacak, farkındayım. Ama bu şekilde arkadaşlar en azından görelim. Şimdi burada böyle kapatıyorlar bazen arkadaşlar. Biz bunu açmamız lazım. Mesela CH3, CH, CH3 demek buna bağlı CH3 var demek. CH'e bağlı CH3 var. Devam ediyoruz. C, CH3'e 2. Yani bu karbona 2 tane CH3 bağlanmış demek. Bu yazım şeklinde bu anlaşacağız. CH2 2. CH2 zinciri uzatır arkadaşlar. CH2, CH2 diye uzatır. En sonunda da CH3 var. Bu hale getirdikten sonra işimiz daha kolay zaten. Hemen şöyle yapacağız. En uzun karbon zincirini seçtik.
Soldan numaralandıracağımız gözüküyor çünkü dallar sola yakın gördüğünüz gibi. 2'de, 3'te ve 3'te metil grupları var. 2, 3, 3 trimetil. Ana zincir 6 karbonlu olduğu için hegzan olarak bitireceğiz. Şimdi burada da ismi verilenleri yazalım. Bu daha basit oluyor arkadaşlar. Mesela diyor ki 2, 2, 4 triklor pentan. Pentan yapısı 5 karbonlu zinciri yazdım. İstediğimiz yönü biz seçelim. Mesela sol taraftan numaralandıralım. 1, 2'ye 2 tane, 4'e de 1 tane klor bağlıyor. Klor, klor, klor aldık. Kalanları hidrojenle tamamlayacağız. Karbon 4 bağ yapacak. Buna CH3 yaptım. 3 tane hidrojen bağladım. Bu diğer ikinci karbonu bir şey bağlayamıyorum. Çünkü zaten 4 bağ yapmış. Yandaki karbonu 2 tane hidrojen bağlıyorum. 4 bağ yapsın diye. Bir sonraki karbona bir tane hidrojen bağlıyorum. 4 bağ yapsın diye. Sondakine de 3 tane hidrojen bağlıyorum. 4 bağ yapsın diye. 3, 3 dimetil 2 nitro heptan. Heptan kaç karbonlu arkadaşlar? 7 karbonlu mu? 3, 6, 7. Evet, 7 karbonlu. Sağ taraftan bu sefer 1 diyelim. Yani sağ taraf karbona 1 diyelim. 1, 2, 3. 3'e 2 tane metil bağlı. Metil, metil. 2'ye de nitro bağlı. NO2. Şöyle CH3, CH3 diye açığa çıkardık. Sonra karbon 4 bağ yapacak şekilde CH3, CH2, CH2, CH2. Bunu bağlayamıyorum şey. CH. Uçtakine de CH3 dedim. 3 brom 2 4 dimetil hegzan. Hegzan yapısı 6 karbonlu bir yapı arkadaşlar. Yazdım 6 karbonu. 3'e brom sol taraftan başlayayım yine 1 diyelim sol tarafa. 3'e brom bağlı. Bağladım 3'e brom. 2 ve 4'e metiller bağlı. 2 ve 4'e metil grupları bağlı. Kalanları arkadaşlar nedir? Hidrojenle tamamladım. CH3, CH, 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 CH2 ve CH3 olarak ne yaptık? Bitirdik diyoruz. Peki hemen şurada özel isimlerden bahsedelim. Şimdi not demiş, alkanlara halojen, flor, klor, brom, yot bağlanması oluşan bileşiklere haloalkan denir. Böyle bir isim de var. Yani halojen bağlanmış alkan, haloalkan. Alfabetik önceliğe bakılırken yan grupların isimleri dikkate alınır. Mesela burada işte D, tri, sekonder gibi ekler alfabetik sırada dikkate alınmazken izo, neo, daha buraya bir ekleme yapayım, siklo. Mesela izo, bütil dedik. İzobütil I harfi olarak alacağız. Neo, pentil dedik. N harfi olarak alacağız. Ama mesela dimetil dediğin zaman D olarak almayacaksınız. M olarak alacaksınız. Tri etil dediği zaman T olarak değil E olarak alacaksınız. Sekonder, primer, tersiyer bu yapılarda arkadaşlar alfabetik öncelik dikkate alınmaz ama izo, neo ve sikloda alfabetik sıra dikkate alınır. Alkanların özel yaygın adlandırması var arkadaşlar. Bu nedir? Şimdi diyor ki eğer ikinci karbona bir tane metil grubu bağlanırsa, bakın sadece düz zincir, ikinci karbona bir dal var ve bu dal metilse o zaman buna arkadaşlar izo alkan deniyor. İzo ön eki getirerek adlanır. Yani normalde işte bu zincir 3 karbonlu bir zincir. İkinci karbonu bakın sağdan da soldan da numaralandırırsınız. İkinci karbonda metil dalı var. Bunun normalde IUPAC adı 2 metil propan. Ama buna izo diyoruz. Dedikten sonra tüm karbon sayılarına bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 karbonlu. 4 karbonlu alkanımız kim? Bütan. Yani izo adlandırmasında tüm karbonları sayıyoruz arkadaşlar.
Eğer ikinci karbonda iki tane metil grubu varsa bu da neo'dur arkadaşlar. Bakın en uzun zincir 3 karbonlu. Sağdan soldan numaralandırdım fark etmedi. İkinci karbonda iki tane metil dalı var. Normalde IUPAC buna 2,2 dimetil propan der. Özel adıyla neo diyoruz. Toplam karbon sayısına karşılık gelen alkanımız 5 karbon için pentan diyoruz. Alkanların özel adlandırması yapılırken izo neo örneklerinden sonra moleküldeki toplam karbon sayısına karşılık gelen alkan adını yazıyoruz. Hemen şöyle bir uygulamamız var. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın dalı küçük numara gelsin diye sağdan başladım. Normalde IUPAC buna ne der? 2 metil pentan der. Biz de diyeceğiz ki izo, toplam karbon sayısı kaç? 6. Dalla birlikte sayıyoruz. Hegzan. İzohegzan. En uzun karbon zincirini seçtim. Sağ taraftan numara aldım çünkü dallar sağ tarafa yakın. 2, 3, 4, 5. IUPAC buna der ki 2, 2 dimetil pentan der arkadaşlar. Biz de diyoruz ki ikinci karbonda 2 tane metil var. Neo. Toplam karbon sayısı 7. Neo heptan olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Evet, adlandırma kısmını arkadaşlar bu şekilde geçmiş oluyoruz. Bundan sonraki bölümde ne yapacağız? Primer, sekonder, tersiyer karbonlardan, sikloalkanlardan, alkanların fiziksel ve kimyasal özelliklerinden bahsedip bitireceğiz arkadaşlar. Bir ders daha sürer. Alkanlar uzun bir konu. Temel bir konu olduğu için biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Bu dersi burada bitirebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.